Hükümet alkolün ardından tütün ve tütün ürünlerine uygulanan vergiyi artırdı. Paket, tütün ve elektronik sigara dahil olmak üzere tüm ürünlere iki Türk lirası zam geldi. Boş kalan fiyat istikrar fonunu lüks tüketim ürünlerine uyguladığı zamla yeniden doldurmaya çalışan hükümet, tütün ve tütün ürünlerine uygulanan fiyat istikrar fonunu artırdı. Buna göre paket sigara, tütün ve elektronik sigara dahil olmak üzere tüm ürünlere iki Türk lirası zam geldi. Müteahhitler Birliği, kuzey sahillerinin sağlıklı gelişimi ve bölgenin altyapı sorunlarıyla ilgili farkındalık yaratılması amacıyla Esentepe'de geniş katılımlı bir organizasyon düzenledi. Kuzey sahillerinin sürdürülebilir çevresel gelişim temelinde kırsal dokusunu koruyarak ekonomik de değeri ve yaşam kalitesi yüksek, kentsel altyapısı gelişmiş yaşam alanlarına dönüştürmenin öneminin paylaşıldığı toplantıya Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Başbakan Faiz Sucuoğlu, bazı bakan ve milletvekillerinin yanı sıra bürokratlar, belediye başkanları, sivil toplum örgütleri, yatırımcılar ve çok sayıda konuk katılım gösterdi.
Amacımız ülkemizle ilgili bir farkındalık yaratmak. Amacımız geçmişte geç kaldığımız gibi geç kalmamamızı sağlamak. Amacımız e, geç kaldık diye hayıflanmamızın önüne geçmek. Çünkü e, geç kalınmışlıklardan dolayı hayıflandığımız çok nokta var. Dolayısıyla amacımız aslında kendiliğinden gelişmeye başlamış, hiç kimsenin öngörmediği ama e, gerek konjektürel bir takım gelişmelerden dolayı, gerekse altyapıyla ilgili gelişmelerden dolayı.
Hep şikayet ediyoruz, betonlaşmadan yana şikayet ediyoruz, yapılanmanın yanlış olduğundan dolayı şikayet ediyoruz, plansızlıktan şikayet ediyoruz. Öyle bir noktaya geldik ki artık dünyanın değiştiği evrede sadece binayı satmıyoruz. Bir yerde hem doğayı paylaşıyoruz, hem onun getirdiği zenginlikleri, bölgenin zenginliklerini, tarihi zenginlikleri, belki de yarattığımız fırsatları tartıştığımız bir zaman dilimi. Ve bu zaman dilimi içerisinde başkan işte Çanakkale için bir söz sarf etti. Ben oturduğum yerde şunu bir an aklımdan geçirdim ve her zaman hayalini kurduğum bir şeyi aklıma geldi.
Doğadan aldığın ilhamı hiçbir şekilde unutamazsın. Doğayı katletmeyecek bir yapılanmanın yaşanması gerçekten bizim için önemli.
Dün Meteoroloji Günü'nü kutladık, Dünya Meteoroloji Günü. Orada Sayın Cumhurbaşkanı'yla birlikte bir sunum izledik. O sunumda bize doğal afetlerin insanlığa nelere mal olduğu anlatıldı. Ve onları dinlerken biz insanların doğayı mahvetmek için, doğayı, doğanın kanunlarını altını üstüne getirerek kendimize hayat hakkı tanırken, doğanın intikamını hiç düşünmeden adeta bir yarış içine girdiğimizi düşündüm ve üzüldüm.
Akdeniz çanağı içerisinde e, Kuzey Kıbrıs ve özellikle Kuzey Kıbrıs'ın kuzey sahilleri e, hala daha bize doğal güzelliklerini sunabiliyor. Yolda gelirken baktım, bir tarafta dağlar, bir tarafta yeşil bir alan, zeytinler ve deniz. Dünyada e, böyle güzel yerler e, çok az kalmıştır ama bunları daha da güzelleştirmek bizim elimizde veya tam tersi daha önceki kötü tecrübelerden ders çıkarmadan hoyratça harcamak gene bizim elimizde.
Zaten hepimizin bildiği gibi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Doğu Akdeniz en güzel bölgelerinden bir tanesi. Fakat buraya gelirken bir kez daha gördük ki bu Kıptek'teki o bacalardan çıkan akaryakıttan o dumanların ve çevreyi kirletmesi bana göre gerçekten en büyük sıkıntıdır. Çünkü bu artık bu çağda kabul edilebilir bir şey değildir. Dolayısıyla siyaseti bir kenara bırakıyorum. Bunu nasıl değiştireceğiz? Bunu da artık tabii ki konuşmanın zamanı çoktan gelmiş ve geçmiştir.
Tamamlanamayan Alsancak Lapta yolu bir cana daha mal oluyordu. Daha önce de yol aydınlatması olmayan söz konusu yolda bir kişi karşıdan karşıya geçerken kazaya maruz kalmıştı ve hayatını kaybetmişti. Gece saat bir sıralarında Alsancak'ta Girne Güzelyurt Anayolu'nun dokuz ve onuncu kilometreleri arasında otuz üç yaşındaki Abdurrezzak Yapıcı yönetimindeki F C beş yüz kırk plakalı araçla batı istikametine doğru seyrettiği sırada dikkatsizliği sonucu yolu karşıdan karşıya geçmekte olan yirmi sekiz yaşındaki Olga'ya çarptı. Kaza sonucu ağır şekilde yaralanan kadın kaldırıldığı Lefkoşa Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'nde yapılan tedavisinin ardından yoğun bakım servisinde müşahede altına alındı.
F C beş yüz kırk plakalı araç sürücüsü Abdülrezzak Yapıcı tutuklandı. Polisin soruşturması ise sürüyor. on iki Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Kıbrıs Postası ise bitmek bilmeyen yolla ilgili bir haber hazırlamış, ilgili yerlerle de iletişime geçmişti. Bitmeyen yol yapmışlar isimli haberde vurgu yapılan noktalara dört buçuk ay geride kalmasına rağmen henüz bir çözüm üretilmedi. Meclis heyeti ile Türkiye Büyük Millet Meclisi heyeti arasında heyetler arası görüşmenin de yapıldığı ziyarette Meclis Başkanı Töre ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop bir araya geldi. Cumhuriyet Meclisi'nden yapılan yazılı açıklamaya göre Şentop'la Töre'nin yaklaşık otuz dakika süren baş başa görüşmesinin ardından heyetler arası toplantıya geçildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Şentop kabulde yaptığı konuşmada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti heyetini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırlamaktan mutluluk duyduğunu belirterek Töre'ye yeni görevinde başarılar diledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde farklı görüşten siyasi partiler olduğunu kaydeden Şentop, mecliste üzerinde tartışılması için görüş birliği olan konuların başında Kıbrıs konusunun geldiğini söyledi. Şentop, Kıbrıs davasının milli davalar olduğunun altını çizerek Kıbrıs Türk'ü ile Türkiye arasında güçlü bir görüş birliği ve ortak irade olduğuna dikkat çekti. Restorancılar Birliği alkollü içeceklere yönelik uygulanan verginin turizm mevsiminin hemen öncesinde rekor oranda artırılmasının turizm paydaşlarını daha da zora sokacağını vurgulayarak kararın geri alınmasını talep etti. Ekonomi ve Enerji Bakanı Sunat Atun, süt biradan daha ucuz hale gelmişti şeklindeki ifadelerine değinilen açıklamada, Atun'un sütle bira kıyaslaması yaparak alkollü içeceklere ekstra vergi konması adımı üzülerek görmekteyiz ki ekonomik akıldan uzak, zaten zorda olan birçok işletmeyi daha da zora sokacak bir yaklaşım olmuştur denildi. Yerli üretimimiz olan sütün ithal edilen bir ürün olan biradan daha ucuz olması, yıllardır planlı bir tarım ve hayvancılık politikamızın olmamasının hazin bir sonucudur ifadelerine yer verdi. Türksen Başkanı Aslan Bıçaklı hükümetin teknokrat olması gerektiğini, uzman isimlerin bakan olması gerektiğini bütçe örneğiyle açıklayarak gözünüzde büyüteceğiniz bir şey değil bu bütçe. Elinize kağıt kalem alacaksınız, beş yaşında çocuk da bilir diye konuştu. Aslan Bıçaklı hükümetin teknokrat olması gerektiğini, uzman isimlerin bakan olması gerektiğini bütçe örneğiyle açıkladı. Genç T V'de konuşan Bıçaklı kabine oluşumu hakkında bu hükümet bürokratik bir hükümet olmalıydı. Sen almayacaksın doktoru, bilmem ne bakan yapsın. Herkes işi konusunda uzman insanlardan bir hükümet oluşacak ve diyecekler ki bu ülkenin giderleri gelirleri nedir? Bütçe yapmak elma almak gibi bir şey değil. Gözünüzde büyüteceğiniz bir şey de değil. Elinize kağıt kalem alacaksınız. beş yaşında çocuk da bilir. Ya gelir yükselecek ya da gider düşecek. elli kere söyledik ifadelerini kullandı.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgali birinci ayını doldurdu. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Batılı liderlerden destek isterken uluslararası kamuoyunda gözler NATO ve G yedi zirvelerine çevrildi. Bugün başlayacak olan NATO ve G yedi ve Avrupa Birliği zirvelerinde Rusya'ya karşı yaptırımların sıkılaştırılması ele alınacak. Ancak enerji ürünlerinin yaptırımlara dahil edilip edilmeyeceği konusunda görüş ayrılıkları bulunuyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Rusya'nın yirmi dört Şubat'ta başlattığı ve üç nokta altı milyon Ukraynalı'nın ülkelerini terk etmesine neden olan işgalin ele alınacağı G yedi ve Avrupa Birliği ülkeleri zirvelerine katılmak üzere Brüksel'de. Biden'ın yapacağı görüşmelerde Rusya'nın ürettiği petrol ve doğalgaza bağımlı Avrupa ülkeleriyle Amerika Birleşik Devletleri arasında Rusya'nın enerji sektörüne yaptırım uygulaması konusundaki görüş ayrılıklarını su yüzüne çıkarabilir.